Herkese merhabalar. Size oyuna 1.4 yamasıyla gelen en güçlü silah Zenith'in nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu süreçte yaklaşık 20 tane kılıç yapmamız ve bulmamız gerekecek. Bu kılıçlardan bazıları sizde olabileceği için hangi saniyede hangi kılıç olduğunu alt yorumlara yazdım. Kılıçları haritaya sıfırdan başlayan birine göre kabaca sıraya koydum. Küçük haritada oynamanızı öneriyorum. Hazırsanız hepsine hükmedecek tek kılıcın yapımına başlayabiliriz. İlk kılıcımız Copper Shortsword. Yapımı en basit kılıç. Bunun için 21 tane Copper Ore bulmak gerekiyor. Ore'ları Furnace'da bar yapıyoruz. Ardından Iron veya Lead Anvil yapıp bununla Copper Short Sword'a çeviriyoruz. İkinci kılıç Starfury. Bu kılıç yapılamaz. Bunun için kılıcı bulmanız gerek. Kılıç haritanızdaki gökyüzü adalarının herhangi birinde bulunuyor. Uçmaya yarayan itemlara ihtiyacınız olacak. İlk adada veya son adada bulmanız şansınıza bağlı. Üçüncü kılıcımız Enchanted Sword. Bu kılıçta bulunması gereken kılıçlardan. Eğer oyunu uzun süredir oynuyorsanız muhtemelen zaten sahip olduğunuz bir kılıç bu. Ama bulamadıysanız Underground bölgesinde bulunan Enchanted Sword Shrine'larda kılıcı bulabilirsiniz. Lakin sahteleri de bulunabiliyor. Ararken zemini aydınlatabilen itemleri kullanırsanız daha hızlı bulmanıza yardımcı olabilir. Eğer haritayı arayıp bulamadıysanız balık tutarak da bu kılıcı bulma şansınız var. Sandık tutma iksiri yardımıyla hızlıca altın ve titanyum sandıklar tutarsanız %2 şansla bunlardan düşürebilirsiniz. Ama bu sandıkları tutması da oldukça düşük ihtimal. Ayrıca titanyum sandık çıkması için de haritayı hard moda geçirmeniz gerekiyor. Dördüncü kılıcımız Bee Keeper. Bu kılıç için kraliçe arılarını kesmek gerekiyor. Kraliçe arı haritanızın orman biyomunda rastgele dağılmış bulunuyor. Bulduktan sonra onu keserek %33 şansla Bee Keeper düşürebilirsiniz. Eğer haritanızda arı kalmaz ve düşüremezseniz Abomination yaparak kraliçe arıyı kılıç çıkana kadar çağırıp kesebilirsiniz. Beşinci kılıcımız Blade of Grass. Bu kılıcı malzemelerle birleştirerek yapacağız. Malzemeler orman biyomunda bulunuyor. İlk malzeme Jungle Spores, 12 tane toplamamız gerekiyor. Jungle Spores orman biyomunda neredeyse her yerinde çok rahatça bulabilirsiniz. Ardından 12 tane Stinger düşüreceğiz. Bunları da Hornet'lar yani eşek arılarını düşürebiliyoruz. Hunter Potion kullanarak Hornet'ları çok rahat bir şekilde haritada bulabilirsiniz ve bunları keserek %66 şans ile Stinger düşürebilirsiniz. Sonra bu malzemeleri Iron veya Lead Anvil kullanarak birleştirip Blade of Grass yapabilirsiniz. Altıncı kılıcımız Muramasa. Muramasa için Dungeon'a gitmeniz gerekiyor. Dungeon haritanızın en sağ veya en solunda okyanustan önce bulunuyor. Burayı bulduktan sonra içeri dalmadan girişteki dayıyı öldürmeniz gerek. Bunun için gece olması gerekiyor. Dayıyı öldürmeden girerseniz Dungeon'ı koruyan gardiyanlar gelip sizi öldürür. Dayıyla konuşup Skeletron'u çağırıp kesiyoruz. Ardından içeri girdikten sonra tuzaklara dikkat edin. Yapmanız gereken ilk şey Golden Key düşürmek. Bunun için çevredeki yaratıkları öldürmek 65'te 1 şans ile, Dungeon'daki slime'ları keserek %100 şans ile, Dungeon'daki çömlekleri kırarak %40 şans ile Veya dungeon'daki sıradan kutularla düşürebilirsiniz. Bu anahtarlar ile altın kutuları açıp kılıcı bulabilirsiniz. Şansına bağlı olarak ilk kutudan da bulabilir veya benim gibi şanslıysanız gizli bir odadaki altın kutudan da bulabilirsiniz. 7. kılıçlarımız Light's Bane veya Blood Butherer. Haritanızda Corruption bulunuyorsa Light's Bane'i, Crimson bulunuyorsa Blood Butcherer'ı yapacaksınız. Bu kılıçlar için iki seçeneğe sahipsiniz. Eye of Cthulhu çağırıp kesebilir veya Corruption'sanız Shadow Orb, Crimson iseniz Crimson Hearts'lardan 3'er tane patlatarak çıkan bossları keseceksiniz. Bunlardan düşen 30 tane Demonite veya Crimson Ore'lara ihtiyacınız olacak. Bunları bara çevirerek Iron veya Lead Anvil ile kılıcınızı yapabilirsiniz. 8. kılıcımız Fiery Greatsword. Underworld bölgesine inip 60 tane Hellstone toplanması gerekiyor. Bu sırada işinizi kolaylaştırmak için Obsidian Skin Potion kullanabilirsiniz. Bu lavda yanmanızı engelleyecektir. Craftlanmasında sorun yaşıyorsanız Underworld bölgesinde, yani bu bölgedeki çömlekleri kırarak da bulabilirsiniz. Ardından kovalarıyla su toplayıp bölgedeki bulunan lavlara dökerek 20 tane obsidian topluyoruz. Obsidianleri topladıktan sonra Underworld bölgesinde binalardan Hellforge'u bulup Hellstone bar'a çeviriyoruz. Iron Anvil ile ateşli kılıcımızı yapıyoruz. Şimdi oyunu Pre-Hard moddan Hard moda taşımanız lazım. Bunun için Underworld'de Guide Voodoo Doll'u lava atarak Wall of Flesh'i çağırmanız gerekiyor. Guide Voodoo Doll için Voodoo Demon bulup onu keserek düşürebilirsiniz. Wall of Flesh'i keserek oyunu Hard moda getirmiş olacaksınız. 9. kılıcımız Night's Edge. Bu kılıç 4 kılıcın birleşiminden oluşuyor. Bu kılıçların hepsini topladık. Geriye birleştirmek kalıyor. Bunun için Corruption veya Crimson bölgesinin şekilsiz yaratıkları olan altarları craft yapmak için kullanacaksınız. Ben de Light's Bane olduğu için Blood Butcher'ın yerine onu kullandım. Fark etmiyor. Sizde ne varsa onu kullanın. Şimdi devam edebilmek için daha güçlü anvil yapmamız lazım. Bunun için haritanıza Mithril veya Orichalcum madenleri eklemeniz gerekiyor. Bunun için Wall of Flesh'ten düşürdüğünüz Pwnhammer ile 3 tane altar kesmeniz yeterli olacaktır. 10. kılıcımız Kral Arthur'un efsanevi kılıcı Excalibur. İlk önce haritada 10 adet Mithril veya 12 adet Orichalcum kazarak bunları demir türü anvil'lar ile Mithril veya Orichalcum anvil üretiyoruz. Arthur Pendragon'un efsanevi kılıcı için 3 mechanical boss'ları kesmeniz lazım. Boss çağırma itemlarının nasıl yapıldığını ekranda görüyorsunuz. Haritada Plantera'nın çıkması için üçünü de en az bir defa kesmeniz lazım. Ve bunlardan düşen 12 adet Hallowed Bar'a ihtiyacınız var. Düşen barları Mithril Anvil'da kullanarak Excalibur'u herhangi bir kayadan çıkarmaya gerek kalmadan ve herhangi bir gücün hanımını bulup ondan almadan kolayca yapabilirsiniz. 11. kılıcımız Settler. Bunun için orman biyomunda Plantera'nın ilk formunu arayıp bulmanız ve patlatmanız lazım. Ardından ikinci formu saldırıya geçecek. Plantera'yı keserek kılıcı düşürebilirsiniz. Lakin göründüğü kadar basit olmayabiliyor. Çünkü %14.29 düşme şansına sahip. Şanslıysanız biraz uğraşabilirsiniz. 12. kılıcımız Broken Hero Sword. Bu kılıçın iki tane ihtiyacınız olacak. Bunun için Solar Eclipse eventinin gerçekleşmesi gerekiyor. İsterseniz bekleyebilirsiniz. Herhangi bir 20 şafaktan birinde bu event gerçekleşebilir. Bu eventi kendiniz de başlatabilirsiniz. Bunun için orman biyomundaki Jungle Temple'ı bulup Plantera'dan düşen anahtar ile giriş yapmalısınız. Sonra içerideki 8 adet Solar Tablet Fragment düşene kadar yaratıkları keseceksiniz.
Bunları Mithril Anvil'da birleştirip Solar Tablet oluşturup event'i başlatabilirsiniz. Event başladıktan sonra ise ekranda gördüğünüz yaratık Motron'u keserek kılıcı düşürebilirsiniz. Düşme şansı %25. İki tane çıkana kadar tekrar tekrar kesin. 13. kılıcımız True Night's Edge. Az önce düşürdüğümüz Broken Hero Sword ile Night's Edge'imizi bir araya getirip doğruca Mithril Anvil'e gidiyoruz ve True Night's Edge'imizi yapıyoruz. Bu kadar. 14. kılıç True Excalibur. Broken Hero Sword ve Excalibur'u Mithril Anvil'da birleştiriyoruz ve gerçek Excalibur'u yapıyoruz. Önceki Excalibur'u gerçek sandınız değil mi? 15. kılıç Terra Blade. True Excalibur ve True Night's Edge'i Anvil'da birleştirip 9 kılıcın birleşimi Terra Blade'i elde ediyoruz. 16. kılıç The Horseman's Blade. İlk önce bu event'e başlamadan item'ı yapmanız gerekiyor. Bunun için Dryad'dan Pumpkin Seed alıp toprağa yerleştireceksiniz. Bir süre sonra hasat edip 30 adet pumpkin'inizi toplayacaksınız. Ardından 5 adet ektoplazm toplamanız gerekiyor. Bunu da dungeonlarda bulunan yaratıkları keserek rahatça düşürebilirsiniz. Geriye 10 adet Hallowed Bar toplamak kalıyor. Bunu anlatmıştım zaten. Mechanical bosslardan birini keserek düşürebilirsiniz. Mithril Anvil'da bunları birleştirerek Pumpkin Moon Medaillion'ı yapıyoruz ve event'i başlatıyoruz. Bu eventin mini boss'u olan Pumpkin'i keserek kılıcımızı düşürebiliriz. %12,5 düşme şansı var ama event sabaha kadar süreceği için tek seferde de düşürebilirsiniz. 17. kılıç Influx Weaver. Bu kılıç için Martian Madness eventini başlatmanız gerekiyor. Event'in başlatabilmenizin tek yolu var. Bu da haritanızda The Martian Probe'u bulmanız ve onun sizi tespit edip kırmızı yanarak uzaklaşması. Martian Probe'u Surface ve Space'te bulabilirsiniz. Lakin Space'te spawnlanması daha olası. Sakın öldürmeyin yoksa event başlamaz. Martian Probe golemi kestikten sonra dünyanızda görülebiliyor. Event başladıktan sonra eventin ilerleyen sürecinde Martian Saucer karşınıza mini boss olarak gelecek. Bunları keserek kılıcı düşürebilirsiniz. Kılıcın düşme şansı %16.67. 18. ve 19. kılıcımız Star Wrath ve Mimir. Bunların ikisi de oyunun son boss'u olan Moonlord'dan düşecek. Moonlord için ilk önce dungeon girişindeki amcaları kesmeniz gerek. Ardından Lunatic Cultist çıkacak ve onu kestikten sonra Lunar Events gerçekleşecek ve Celestial Pillar'lar haritanın dört bir yanında oluşacak. Pillar'ın hepsini tek tek kesmeniz gerekiyor. Hepsini kestikten sonra ekranınızda titreme olmaya başlayacak ve Moonlord sizi ziyarete gelecek. Moonlord'u kesiyorsunuz ve eğer kılıçlar gelmezse onu çağırma item'ının yapımını ekranda gösterdim. Tekrar tekrar çağırıp kesebilirsiniz. Çağırma item'ını yapacak malzemeniz yoksa dungeon'daki Lunatic Cultist'i tekrar keserek döngüyü tekrar başlatabilirsiniz. İkisinde %11.1 düşme şansı var. Ve sonunda beklenen ana geldik. 20. kılıç Zenith. Tüm kılıçları topladık veya bulduk. Hepsini bir araya getirdik ve şimdi hepsini karanlıkta bağlayıp tek bir yüzük <clears throat> yani kılıç haline getirme zamanı. Hepsini hükmedecek tek bir kılıç. Tüm kılıçlarımızı Mithril Anvil ile birleştirip Zenith'i yapıyoruz. Artık Master Mod'da yargı dağıtma vaktiniz geldi.
Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer yardımcı olabildiysek destek olmak için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara Terraria ile ilgili çekmemizi istediğiniz başka bir rehber videosu yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.